Merhaba arkadaşlar, MineAtik'in ilk Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Şimdi şunu söyleyeyim de, bazı channel'lar Hunger Games yapıyor. Fakat onlara özenip yapmıyoruz. Emek hırsızı falan da demeyin lütfen. Ve 20 saniye kaldı. Kardeşim de burada. Beraber oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Aynı mikrofona konuşuyoruz. Abi bu arada 8 saniye kaldı. Abi ben yukarıya alıyorum, sen aşağıya al.
Tamam, başlıyoruz. Yukarıyı ben alayım.
Yok, ben alırım.
Tamam al o zaman. Hadi konuşma çok.
Ya da alamam.
Başladık.
Oo, demir chestplate.
Yukarıda mısın sen?
Ha? Hayır. Sen?
Yukarı çıktım.
Tamam, çık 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 çık. Bir tane leather pantolon.
İki tane bot.
Süper.
Ender incisi nedir abicim ya? Başka inci şey mi yok?
Şunu giyeyim. Abi hadi.
Pant. Açıyor.
Geldim. Hadi abi.
Abi lag oldu ya. Ya yok abi bölme. Ben nedir bu lag oldu ya. Açılmadı, devam ediyor.
Bende de lag oldu. Herkese lag oldu demek ki.
Neredesin?
Ben aşağıdayım. Seni bekliyorum. Hadi in merdivenden.
Kılıcım yok, gel. Merdivenden indim, bak buradayım.
Dur dur, şunu öldüreyim.
Öldürme gel.
Oğlum üstünde falan şey var.
Öldürme gel diyorum.
Sen neredesin? Dur dur, şunu öldüreyim bari ya.
Bak ya. Ya öleceğim Emir, öldürme gel.
Neredesin ki, yoksun?
Ortadayım, ortada. Bak başladı oyun, hadi. Ha o sen misin?
Göremiyorum seni.
Geldim.
Oo abi sen neler giymişsin?
Kılıcın var mı?
Yok vallahi ama versene.
Bot atayım mı bot? Neredesin? Gel. Attım, al. Kılıcın yok değil mi?
Var ama bir tane var.
Ve at o zaman.
O da benim.
Ha tamam.
Hadi abi sen burayı biliyor musun abi?
Biliyorum gel. Hem de çok adım gibi biliyorum.
Hadi hadi çık.
Biliyordum. Acaba öyle mi oldu?
Abi azıcık daha sesi yeter bu kadar konuşma. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben söyleyeyim Emir.
Tamam.
Bu ilk videomuz. Abone olunca, ya abone olursanız ve beğenirseniz daha çok ekleyeceğiz. Seri olarak ekleyeceğiz. Lütfen başka channel'lara özenti demeyin. Öyle bir şey yapmıyoruz. Bayağıdır oynuyoruz çünkü biz.
Adam var abi ileride.
Evet adam var. Senin kılıcın var mı?
Var.
Ona git dal. Aha gemi var.
İşte adam gemide.
Gelsene bana, ne yapıyorsun sen ya?
Şurada chest olacaktı, ondan çıktım. Sen neredesin? Geliyorum.
Emir seni bekliyorum arkadaşım.
Gördüm seni, tamam.
Hadi. Hızlı ol. Ölmeyeyim bak senin yüzünden.
Adam orada mı? Bak abi geri çık, bak öleceksin şimdi.
Chest var, chest.
Git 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 git, çabuk git. Ölme bak.
Ya full golden oldu. Şey yok.
Gel şu evlere girelim.
Kılıç yok.
Gel evlere girelim.
Evlerde de adamlar evlerde, beni korursan geliyorum.
Gel. Gel ben çıktım.
Evlere gidiyorum. Şu adamı öldüreyim.
Öldür onu, bana da şey düşer hem.
Aha adamda bir sürü şey var.
Dikkatli ol ama.
Bir sürü falan.
Bekle, burada bir sürü chest var. Aldı mı acaba bu anten?
Ya adamda Iron Sword ya da bir kılıç var ama bilmiyorum.
Öldür onu, öldür onu, alttan vur.
Adam, aa tahta kılıcı var. Gel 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 gel.
Öldür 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 öldür.
Vuramıyorum ki adama.
Nefes al. Ölürsün, dikkatli ol. Geliyorum ben.
Gel abi gel gel gel. Kılıç geldi mi?
Hayır, ne kılıcı?
Adam kaçıyor. Sen oradan saldır, ben buradan abi hadi.
Ben neyle saldıracağım la o?
Tamam. Adam kaçıyor ya.
Kaçacak da bir o ne yapacak?
Sıkışmayacağım ya.
Sen Aa evet evet, öldüreceksin öldüreceksin, az kaldı.
Sıkışmayacağım ya. Sıkışmayacağım. Sıkışmayacağım ya. Sıkışmayacağım ya. Sıkışmayacağım ya.
Hadi hadi hadi.
Ya abi ölmüyor ki ya. Kaçma lan kaçma ya. En sinir olduğum şey şu Hunger Games var ya. Ya. Abi sıkışacaksın yani. Hiç kaçma bence.
Bekle, ben buradan çıkayım.
Sen direkt hadi.
Ölme.
Vuruyorum vuruyorum. Çık abi önümden. Al al al, iki tane şey çıktı.
Öldürdüm.
Al al aldın mı?
O 3 tane tahta kılıç, hayır şey wood sword çıktı ama botum var, pantolon yok.
Bende de bir tane kafalık var. Yemeğin var mı?
Yemeğim yok.
Bende de pantolon yok. Aç mısın peki abi?
Azıcık. Bir tane yemeğim var. Var mı senin yemeğin?
Bende de var da bana lazım.
Yeme, paylaşalım bir tane bir tane. Nasıl sana lazım?
Al, al şunları o zaman. 3 tane vardı vallahi, bu da bana kalsın. Şunlar 3 tane.
Ne kadar attın ki sen bana?
Tamam ben tamam. Koydum yani pantolon. Ha sende varmış chestplate.
Gel, adam var orada. Gel gel gel.
Abi o kadar da şey yapma ya. Bir Iron Sword çıkarsa görürüz. Şu tavuğu öldüreyim.
Ben görüyorum buradan. Sadece kafasında golden helmet var.
Hadi be.
Evet, bir de şey. Oo yok yok. Iron tonic var.
Iron Tunic. Ha ben senin Iron kılıcı var.
Dediğim gibi arkadaşlar, beğenirseniz serimiz gelecektir yani. Devam edecek.
Herobrine, Adventure Map, Puzzle Map.
Aynen, Herobrine'ı unuttum. Herobrine'de oynayacağız arkadaşlar.
Şunu bir öldürelim de. Yalnız o adam.
Abi video çok uzun sürüyor ya. YouTube'a atmak, render'ı çok uzun sürüyor. Kaç dakika oldu acaba video?
Keşke açsaydık şeyi ya. Oo adamda Iron var.
10 dakika. Oo Emir kaç. Emir, adam bizi öldürecek. Kaç kaç kaç.
Abi nasıl kaçayım? Adam bize nasıl kaç?
Ya da öldürürüz lan.
Nasıl öldürüyor Iron diyorsun.
İki kişiyiz. İki kişi öldürürüz. Birimiz ölür.
Iron diyorsun.
Arkamda gel, hadi gel.
Kaç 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 kaç.
Bende ender incisi var. Sende ender incisi var mı? Atacağım bir tanesini. Yukarı çık çabuk.
Çabuk hadi çabuk. Saving data diyor. Kim vurdu sana?
Kimse vurmadı. Yukarı çık.
Kaç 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 kaç.
Chest.
Kaç. Ne chest'i, kaç diyorum.
Chest değilmiş.
Adam arkanda, adam arkanda.
Yardıma gel. Bunny yap. Hızlı koş işte, bunny diyorum ya. Allah.
Ay. Gel şurada.
Geldi Emir, yapıştırıyoruz. Gel lan, yapıştırıyoruz. Gel, ölürsek de bir şey olmaz.
Dur dur şurada.
Fail'e koyarız.
Nerede?
Hemen arkanda, hemen arkanda.
Abi öleceğim. Ay çık çık çık.
Evet!
Öldü lan, öldü.
İşte bu. Ben sana dedim öldürürüz.
Iron Sword. Aa, gel gel.
Iron Sword versene.
Botun var mı?
Var, bana at, pantolon ver.
Al şunu o zaman. Şunu al.
Oo.
Şunu ben takayım. Sende var çünkü.
Golden.
Pantolonun var mı?
Yok, versene.
Al.
O ne? Leather, şey mi? Leather mı?
Hı hı. Aç mısın?
Yemeğim hiç yok. Ha, evet yok.
Tamam, bende var. Aç olduğunu gel şurada.
Kılıcın ne senin?
Iron.
Abi o zaman ben sana güveniyorum, tamam mı?
Tamam gel şurada kapı var.
Kaç kişi kaldı ya?
Kapıda.
Gel gel gel, kumsalda şeyler var.
Gel chest var. Ama dur bak tuzak var. Ben bu tuzağı biliyorum.
Sen neredesin ki?
Bekle. Şurada tuzak var.
De neredesin diyorum.
Boş ver. Oo, Iron Sword çıktı sana.
Iron helmet şey mi, pantolon?
Hayır, Iron Sword çıktı.
Pantolonu da bana versene.
Tamam. Neredesin? Gel al. Al abi. Al şunu. Al bunu ne giysen.
Oo, Iron Sword. Hayır, bana at Emir, ben de kuvvetli olayım.
Tamam.
Videoyu çekiyorum o yüzden.
Tamam hadi gel.
Şimdi ben ölürsem.
Abi var ya fena güçlendik. Bunu yenmeliyiz. Ben şunu şöyle
Oğlum bu oyun. Aa gel gel gel. Adam mı lan o?
bakayım.
Adam mı lan o? Lafa bak hele.
<laughs> İnsan buna. Ya abi ya bu Hunger Games'in en kötü yanı da şu işte ya.
He. Gel benle gel. Abi bir de bunlarda şey yok. Normal bir Hunger Games map'te deathmatch olmalı.
Aynen.
Bunda yok. Sen öldürüyorsun ve video o yüzden çok uzun oluyor.
Onu hiç sevmiyorum işte adamı.
Deneyeceğim. Bir de ben minimap mod yükleyecektim ya. Of.
Aynen abi ya. Onu yükle.
Onu yükleyelim oğlum.
Aa dur şurada adam var, adam var.
Ortayı bazen kaybediyorum ben.
Gel gel gel, ismini görüyorum.
Hani?
Gel gel benle gel. Gel gel gel, buldum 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 gel.
Ben niye göremiyorum? Ben kör.
Gel lan gel, benle geliyor musun?
Oğlum.
Adama burada. Iron Sword'u gel. Gel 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 gel.
Görem.
Lan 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 lan.
Arkamdasın, çık. Öldüm ben.
Abi gel dedim.
Yok, kazandık kazandık kazandık.
Oo, oyunu kazanmışız.
Oyunu kazandık. Atik 26 bunun altta yazıyor. Evet arkadaşlar.
Ya beni öldürmüş ilk abi, böyle şey olur mu?
İşte bu be.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüm çok yakında gelecektir.
Evet arkadaşlar.
Hunger Games.
Çok yakın, hatta o kadar yakın olabilir ki yani.
Yani bir dakika sonra yine çekeceğiz.
Aynen öyle olacak.
Çünkü çok zevkli oyun. Siz de deneyiniz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Videonun sonuna geldik.
Ve arkadaşlar benim diyeceğim bir şey var. Hunger Games'in ilk bölümünün sonuna geldik.
Tamam Emir, tamam.
Lütfen abone olun.
Abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.
İyi günler.
Serimiz eklenecektir beğenirseniz. İyi günler.